Merhaba. Bugün Didim Feyzi Paşa Mahallesi'nde bir villamızın videosunu çekmek için geldik. Burası bahçemiz. Bahçemiz beş artı bir villa. Şöyle bahçeyi bir gezelim. Bahçemiz geniş bir şekilde ferah, güzel. Evet, bu bahçenin yan bölgesinde muz ağacımız var. Yeşillik. Böyle geçelim. Burası Feyzi Paşa Mahallesi'nin en güzel yeri. Feyzi Paşa Merkezi'nin içinde. Evet, bu villamızın bu da bir havuzu. Havuzu. Şu anda sıfır yapılmış oldu. Sıfır yapılmış. Şöyle geçelim. Burası ön bahçesi villamızın. Şöyle villamızın ön bahçesi. İlk geldiğimizde giriş kapımız. Giriş kapımızdan ilk sağa dönelim. Evet. Öncelikle şunlara bir bakalım. Görüntülü artık elimizde şey yapmamız gerek yok. Elektrik panosunda her şey sistemli. Bir de şöyle odamızı girelim. Burası zemindeki mutfağımız. Zemindeki mutfağımız sıfır yapılmış. Çok güzel. Şöyle önümüzde de bahçemiz var. Böyle yemek yiyebileceğimiz, ailece oturabileceğimiz bahçemiz. Az önce göstermiş olduğumuz bahçemiz.
Burası giriş katımız. Giriş katımızda şöyle bir banyomuz, lavabomuz, tuvaletimiz birinci kattaki. Şöyle göstereyim. Evet. Bu birinci kattaki zemindeki salonumuz. Böyle göstereyim. Evet, salonumuz. Buradan bir de açılır arka bahçemiz. Havuzun olduğu bölge. Ve tekrardan bahçemize doğru yürüyelim. Evet, şurası bahçemiz. Kuşlarımız, ördeklerimiz ee, gibi heykellerimiz var. Havuzumuz var. Gördüğünüz gibi. Ve tekrardan şöyle birinci kattan ikinci kata çıkış yapalım. İkinci katta sauna. Burada da bir salonumuz var. Şöyle bakalım. Şöyle bir salonumuz. Panjurlu, elektrik panjurlu. Ve burada da bir odamız daha var. Bir odamız daha var. Şöyle bakalım. Evet, önü yol. Önümüz yol. Dört tarafımız açık. Şöyle. Tekrardan Burada bir balkonumuz var. Şöyle bir balkonumuz var, geniş. Oldukça. Ailece oturup çay içmemiz, kahvaltı yapmamız için güzel bir balkonumuz var. Şöyle göstereyim. Önümüz, yanımız, her tarafımız yol. Ve burada bir de e, şey havuzu göstereyim. Evet, bu da havuzumuz şu anda boş. Sıfır olduğu için hiç kullanılmadı. Oturma, şenzok koyma yerlerimiz de var. Evet, balkonumuz. Tekrardan odaya geldik. Evet. Su basmağımız, merdivenimiz çok güzel. Hepsi led lambalı. Lavabomuz, banyomuz, tuvaletimiz hepsi sıfır. Hepsi çok güzel, kaliteli işçilik yapılmış. Bu da diğer odamız. Evet, odamız. Burada da bir lavabomuz var. Tuvaletimiz var. Bir de şöyle bir dolap. Ve burada bir de bir de kamera sistemimiz var. Bakın. Böyle bir kamera sistemimiz var. Evet. üç yüz metre arsa içinde beş artı iki burası. Almak isteyenler sıfır beş yüz otuz yedi altı yüz elli altı çift sıfır elli beş nolu telefon numarasını aramanız yeterlidir. Bir de şöyle geldiğimiz gibi aşağı doğru inelim tekrardan. Burası iki katlı, iskanlı, kat mülkiyetli, sıfır bir villa. Tam mustakil villa. Evet, aşağı doğru iniyoruz.
Çok muhteşem, güzel yapmışlar. Şöyle tekrar girdiğimiz yere bakalım. Evet arkadaşlar, villamız bu şekilde. Villamızı biz yaptık. Alıcısına bekliyoruz. Herkes teşekkür ederim. Selamlar. Almak isteyenler hemen beş yüz otuz yedi altı yüz elli altı çift sıfır elli beş nolu telefonu aramanız yeterlidir. Teşekkürler, saygılar.